Biraz kameranın açısını ayarlamam zorlandı. Ama şimdi hemen size basit basit bir yöntemlerle evde anneler için bir uygulamalar anlatmak istiyorum. Ee, evde çocuklarınıza, bebeklerinize ufak ufak rahatsızlıklarda ne yapmanız gerektiğinizi anlatayım. Şimdi önce tütsüden başlayalım. Tütsümüz için böyle bir tane bakır taba, e, tava bulun. Tüpün üzerine koyduk. Üzerine işte görmüş olduğunuz bu çam sakızı tozu. Bundan birazcık koyuyoruz üzerine. Ondan sonra arkadaşlar bu birazdan tütsü haline gelecek. Daha sonra şöyle kavanozun içerisine hiç yıkanmamış bir kuzu yünü buldum. Onu koydum. Şimdi bakın tütsülemeye başladı. Tütsü duman çıkıyor. Kavanozumuzu ters çevirip koyuyoruz. Evet. Bir mühlet böyle durduktan sonra kapatıyoruz. Bu çıkan dumanı gene geri bu kavanozun içindeki yüne hapsediyoruz ve kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bu tamam bunun işi. Yine, yine aynı şekilde bu sefer yeni bahar tanelerini alıyorsunuz. Tanelerini onu güzel bir dövüyorsunuz. Dövdükten sonra yine bu tavada tütsü yapıp evinizin içinde çocuğun odasının olduğu yerde bunu gezdirebilirsiniz. Tütsü, e, yeni bahar tütsüsü çocuklar için nefes almayı kolaylaştıracak bir özelliği var. Tabii öyle her tarafı duman yapmanıza gerek yok. Bir miktar e, işte şimdi bunun içerisine aynı bir şekilde çam reçinesi yerine, çam sakızı yerine, onun tozu yerine e, yeni bahar koyarsanız bu şekilde bir tütsü olur. Bu tütsüyü evinizde dolandırırsanız hem çocuğun nefes alma konusunda, boğazdaki enfeksiyonlarda, burundan ciğerlerine kadar e, çok rahat edecektir. Bak. Bir de bunun soluması şöyle, burnundan alıp ağızdan yavaş yavaş bırakmak. Önemli olan o. Bir yirmi saniye kadar akciğerinizde o havanın hapsedilmesi gerekiyor ki içerisindeki enfeksiyonları öldürsün ve rahatlatsın. Bir başka yöntem yine çocuklar için, bebekler için.
Eğer bunu bulamazsanız, bunu bulamadınız diyelim. O vakit hakiki bir pamuk atletler olur, bezler. Onlardan bir sargı gibi arkadaşlar katlayın ya da kesin, hazırlayın. Yine bu tavanın içerisine yeni baharı tozunu koyun ve tütsüleyin. O bezi de üstünde tutun, tutun şöyle sağa sola çevirin. İyice beze, pamuklu beze bu tütsüyü hapsedin. Ondan sonra da getirip sıcak sıcak çocuğun boynuna sarın. Bunu çam sakızıyla da yapabilirsiniz. Çam sakızının tozuyla da yeni baharlarda. Yeni baharla yaptığınız zaman bademcikler için ve boğaz enfeksiyonları için oldukça rahat edici bir özelliği var. Şimdi bu tütsüler konusunda bu şekilde. Bunu nasıl kullanacağız? Bunu da e, çocuğa yaklaştırıyorsunuz. Tabii bu bebekler için değil. Bebekler için az önceki pamuğu yapabilirsiniz. Pamuklu bezi. Çocuklar için, öyle dört, yedi, sekiz yaşındaki çocuklar için bu tütsüyü yanaştırıp burnundan çeker. Deminki anlattığım gibi ciğerlerini şişirir çocuk. Biraz bekletir ve ağızdan boşaltır. üç dört kere yapar. Bunu hemen hemen bir tütsüde bir gün aşağı yukarı bu, bunu kullanabilirsiniz. Akşam tekrar yapabilirsiniz. Büyükler için de bu çok faydalı. Bunu rahat rahat kullanabilirsiniz. Bu bu şekilde. Şimdi tütsümüz bitti. Şunu daha önce anlatmıştım. Yine e, çocuklarınız için, biraz ergen çocuklar için, yani e, yedi ile on beş yaş arasındaki çocuklar için de eğer e, aşırı bir gribal enfeksiyonu atlatmış, boğazlarında şişlikler var, nefes almakta güçlük çekiyorsa, ki bu büyükler için de yapılabilir. O vakit bunun içerisine e, bu aktarlarda satılan, ben aldım mesela şu şöyle bir şey, marka olmasın diye göstermiyorum. Bunun içerisinde e, yağ var. Neyin yağı var? E, Vicks, Vicks'e benzer bir kokusu olan yağ. Ondan bir iki damla bunun içerisine koyuyorsunuz. İsterseniz onun yerine gül yağı da koyabilirsiniz. Hem frekansınızı yükseltir hem de e, enfeksiyonlarınız için iyidir. Bunun kapağını açıyorsunuz. Bakın içerisinde bir su bardağı su var. Şuradan bir pipet çıkarmışız. Şöyle yakından bakın. Çok kolay yapması. Siz evde yapabilirsiniz. Bildiğiniz pipet. Pipetin ucu dibinde. İçinde bir bardak su var. Sonra o ne her ne kullanacaksanız, gül yağı olabilir. Efendim kekik yağı olabilir. Lavanta yağı olabilir. Bunlardan koyarsınız. Sonra şöyle ağzınızı iyice kapatıp Ağızdan alıp ağızdan boşaltıyoruz. Bunu üç dört kere yaptıktan sonra kapatın ve rahatlayın. Ara sıra bunu yaparsanız çok şahane bir e, nefes alışınız olacaktır. E, o gripten, grip esnasındaki o sıkıntılarınızı hafifletecektir. Bunu nargile gibi kullanabilirsiniz. Bunu da böylece anlatmış olduk. Şunu yine aynı şekilde tütsüyle. Bu da yüzde yüz pamuk, şey yün, kuzu yünü. Az önceki gösterdiğim kavanozdaki yünün aynısı. Böyle özel battaniye gibi yaptırdım bunu bebekler için. Bunu yine yeni bahar tütsüsüyle tütsüleyip çocuğun sırtına bunu sıcak sıcak koyarsınız, atletin üzerine giydirir ve öyle yatırırsınız. Bu da çok şifalıdır. Bazen bunu Anadolu'da e, kaya tuzunu da içine koyup beraber e, tütsü yaparlar. Bazen biraz kahve koyup tütsü yaparlar. Hangi tütsü yaparsanız yapın, bu şekilde yün kendinizin yapabileceği küçük bir havlu, e, battaniye gibi ve şu dışı da ketendir. yüzde yüz keten olan bir kumaştır. Bunu sırtına, bunun birkaç çeşit boyutunu yaptırdım ben. Çocuklar için çok ideal oluyor. Ee, biraz ergen, biraz daha büyük çocuklar için buna e, bazen ispirto da, yani ispirtoyla ıslatıyor. Bazen elma sirkesiyle ıslatıp çocuğun sırtına vuruyor. Mesela ateş düşürme ve eğer öksürükten kurtulmak istiyorsanız çocuklarınız için bunu direktmen e, elma sirkesiyle ıslatıp iyice e, süzdükten, sıktıktan sonra ne hafif nemli bir şekilde sırtına vurur, öyle yatırırsınız. Bu da olabilir. Böyle bunların hepsi benim fikrim değil. Bunların hepsi benim araştırmamdır. Anadolu'da kullanılan bir yöntemdir. Kuzu, yıkanmamış kuzu yününün şu şekilde keten beziyle yapılan bir battaniyesi. Çocuk ve bebekler için ideal bir şey. Bazen şöyle çocuklarda ufak tefek sıkıntılar oluyor. Mesela <clears throat> gaz sıkıntısı oluyor. Bebeklerde özellikle. O vakit peryavşan <clears throat> çayını, peryavşan çayından birkaç çay kaşığı ağzına damlatırsanız o gazını alır. Bu da Akdeniz, Doğu Akdeniz bölgesinde çok yaygın olarak bebeklerde kullanılan bir yöntem. Bir de çocukların çok halsizlikleri olur. Böyle çelimsiz, zayıf, bu tür şeylerde de yine peryavşan otunu bulup onunla banyo yaptırırsanız çocuk dinçleşir.
Evet, bir de iştahsızlığı varsa yine bu çocuklarda peryavşan çayını birkaç yudum vermek suretiyle rahatlatabilirsiniz. Yine anneler için, çocuklar, bebekler tamam. Anneler için. Anneler de ileri yaşlarda artık çocuk e, doğum olayları bitmiştir. Menopoza hazırlanıyordur ya da menopoz dönemine girmiştir. Artık ateşlenmeler başlar, gece ateşlenmeler ve terlemeler. Bunu da bu e, yaptığım tütsü çalışmaları esnasında size e, yardımcı olmak için bir tüyo vereyim. Bu e, turunç e, kabuklarını güzel bir şekilde kesin, doğrayın ve onu bir on dakika kaynatıp on dakikada demleyin. İçerisine bir miktar elma sirkesi katın. Biraz da tatlandırayım diye bal da koyun. Sonra bunu buzdolabına süzerek buzdolabınıza koyun. Ama kaynatma esnasında sirkeyi ve balı koymayın. Demlenirken koyun. Soğurken yani. Sonra bunu e, her yemek öncesinde üç e, yemek kaşığı için rahatlayacaksınız. Hem de ateşiniz e, geçecek. Menopoz döneminde böyle bir uygulamanız olsun. Bunu yine Doğu Akdeniz bölgesinde, Antep, Urfa bölgesinde kadınların sık kullandığı bir yöntemdir. Eğer e, turunç bulamazsanız portakal kabuklarından yapabilirsiniz. Ayrıca yine turuncun evde kendiniz zeytinyağıyla yağını yapabilirsiniz. İşte kavanozu yarısına kadar doldurun kabuklarını. Hatta içini, çekirdekleri de dahil. Sonra üzerine ağzına kadar zeytinyağı doldurun. Bunu bir zaman pencerenin önüne koyun, güneş alsın ki D vitamini de ona işlemiş olsun. Bunu da gece yatarken göbek deliğinize bir pamuk yardımıyla sürün ve öyle yatın. İnanın çok faydası olacak, çok rahatlayacaksınız. Bugünlük e, videomuzun bu bölümü de sona erdi. Biraz zorlandım çünkü <laughs> ben o kadar e, çekim yapmayı fazla beceremiyorum. Ha, bir de aklıma şey geldi. Onu da hemen söyleyeyim. Böyle peş peşe e, geliyor. Bu bir e, daha önceden de söylediğim gibi şairin ilhamı geldiği zaman söylenen, yazılan şiirler var ya, işte onun gibi biz şifacılarda da öyle. Bir ilham geldi miydi anında peş peşe geliyor. E, bu dönemde meyve yerken kivilerinizin kabuklarını atmayın sakın. O kivileri arkadaşlar, kivi kabuklarını şu şekilde kavanoza koyun. Yarısından fazlasını kivi kabuğunu. Üzerine de zeytinyağını, güzel soğuk sıkım zeytinyağı olsun. Koyun. Böyle bir on beş yirmi gün durduktan sonra Muazzam bir cilt bakımı olmuş oluyor. Cilt bakım kremi gibi. İnanın gözaltı kırışıklıklarına da çok iyi gelir. Ee, eklem ağrı, eklemin, eklem ağrılarına demeyelim de eklem ağrılarının olduğu yerdeki dokuları gevşetmede bayağı bir faydası oluyor. Hatta bazen e, eğer düzenli yapabilirseniz, erkekler için söylerim. <laughs> Ben de kellik var ama ben uygulamadım. Ee, Anadolu'da berberlerin yaptığı işte kaya tuzunu e, havluyu ıslatıp sürekli kel yerlere masaj yaparak böyle kıpkırmızı yapar. Ondan sonra da bunu üzerine sürerseniz e, kivi yağını. Tabi uzun vadeli bir üç dört ay yapıyorsunuz bunu. Ondan sonra bakıyorsunuz ki tüyleriniz çıkmaya başlamış. Berberlerin intikali bu. Yine Anadolu şifacılığında. Ben herkese şifalı günler diliyorum. Sağlıklı günler sizin olsun. Hoşça kalın. Bay bay.